Herkese merhaba arkadaşlar, ben Horolus. Bugün sizlerle beraber Marvel karakterleri serimize devam ediyoruz. Bugünkü inceleyeceğimiz karakterimiz Sentry. Sentry, Marvel evrenindeki en güçlü karakterlerden birisidir. Gücünün milyon tane patlayan güneş ile aynı seviyede olduğunu söylemiştir. Kuvvetine gelecek olursak, gücü savaş tanrısını ikiye bölecek, Terrax'ı yenecek ve World War Hulk ile savaşmaya yetecek kadar fazladır. Hatırlatalım ki World War Hulk'un her yumruğu gezegen yutacak kadar güçlüdür. Kuvveti bu kadar fazla olan bir karakterin hızı da aynı oranda fazla oluyor. Sentry zamanı ve uzayı bükebilecek kadar hızlanabilir. Duyuları o kadar çok gelişmiştir ki kendisi Amerika'da dururken Afrika'daki bir kelebeğin kalp atışlarını bile duyabilir. Ayrıca X-ray bakışları da vardır. Sentry aynı zamanda görünmez de olabilir. Güneş ışığını saptırarak ve ısı emilimini değiştirerek görünmez olur. Bu kadar çok yeteneği varken telepat olması ayıp olurdu. Emma Frost'a göre Sentry çok güçlü bir telepattır. Bir keresinde dünya üzerindeki herkesin zihninden kendini silmiştir. Aşırı duygusal travmalarda Sentry ölüleri diriltebilir. Bir keresinde bu şekilde karısını diriltmiştir. Ama tam olarak bu gücünü kontrol edemiyor maalesef. Kendi görünümünü ve boyutunu değiştirebilir. Radyasyon dalgaları yayarak insanların duygularını da değiştirebilir. Bir seferinde bu şekilde Hulk'u sakinleştirmiştir. Maddelerin moleküllerini kontrol edebilir ve onları ışınlayabilir. Kendi isteği dışında öldürülmezdir. Yani ölümsüzdür. Sen ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun kaplan denemeyecek abilerden biridir kendisi. Telekinesis özelliği de vardır. Maddeleri zihniyle hareket ettirebilir. Bir keresinde bu şekilde Mjolnir'i durdurmuştur. Bunun yanı sıra bir de Void var. Sentry'nin karanlık tarafıdır. Sentry birçok kez fiziksel güç ile Void'i yenmiştir. Sentry hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız diğer videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. There's another dare. Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I.